Arkadaşlar, ztalk kanalından herkese merhaba. Bugün yanımda terör ve güvenlik uzmanı, emekli istihbarat albay Coşkun Başbuğ var. Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Hızlı bir giriş yapalım istiyorum. Ee, yılbaşını geride bıraktık biliyorsunuz. Ee, sığınmacılar konusu tekrar gündeme geldi. Büyük tartışma yarattı. Siz Türkiye'nin sığınmacılarla ilgili politikasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi sığınmacılar, mülteciler, göçmenler, bunlar biliyorsun amaca göre sınıflandırılıyor. Ama biz hepsine tek bir insani gözle bakıyoruz ve bu insanların bir şekilde mağdur olduğunu ve sığınma ihtiyacı olduğunu bilerek ona göre devlet olarak bir politika izliyoruz. Biz şimdi gerek Suriye'de gerek evvel doksan bir Körfez Harekatı'nda Amerika'nın işgalinde Irak'taki Kürtlere yönelik tavrımız her iki tarafa da aynıydı. Yani kucaklayan, bağrına basan, barındıran ve sorunu çözmeye çalışan bir ülke olarak Türkiye sahnede vardı.
Şu an itibariyle yüz on bin Suriyeli'ye biz vatandaşlık verdik. Ve yüz binin üzerinde olana da ikame şu an itibariyle verdik. Bu şunu gösteriyor. Biz bu yüz on bin vatandaşlığın dışında diğerleri için de bu vatandaşlık sürecini daha da artırma konumundayız.
Yani Suriye'deki göçen insanların büyük bir güvenle ve büyük bir ümitle geldiği ülke Türkiye. Avrupa'ya gidenlerin bile geri döndüğü süreci atıfta bulunarak bu başlığı çiziyorum. Zira Suriye'de biliyorsunuz ilk etapta amaç Türkiye'yi bir köprü ülke kullanmak ve oradan Avrupa'ya geçip işte geleceğine yönelik bir takım garantiyi sağlamaktı amaç. Ama gidip gördüler ki Avrupa'nın hiç acıması yok, Avrupa'nın hiç merhameti yok ve oraya gidenler de beni yeter ki Türkiye'ye yollayın diye geriye dönmenin yollarını aradılar. Dolayısıyla biz devlet olarak burada bu insanların bir şekilde mağdur olduğunu, hayatlarının tehlikede olduğunu ve kendi rejimlerinin maalesef kendi insanlarını katleden bir siyasi süreçten geçtiğini biliyoruz, görüyoruz ve buna göre de bir politika e, izliyoruz. O politikayı e, şöyle belirledik. Bu insanları şartlar her ne olursa olsun öncelikle hayatını garantiye almak adına ülkeye kabul etmek, ardından işte diğer insani kurumları da dünya geneli, Birleşmiş Milletler başta devreye sokarak bu sıkıntıyı dünya olarak birlikte ülkelerle çözmek. Ama maalesef sadece kağıt üstünde e, kulağa hoş gelen amaçlarla kurulan işte Birleşmiş Milletler gibi yapıların e, icraatta gerçekten hiç asla böyle bir niyetinin olmadığını evvel olduğu gibi gördük. Ve maalesef yükü Türkiye tek başına çekmek zorunda kaldı. Bu da bir ciddi maddi külfet. O külfeti biz bugüne kadar ulus ve millet olarak, devlet olarak e, büyük bir özveriyle karşıladık. E, fakat aynı zamanda da diplomasi işletmenin yollarını aradık. Avrupa'yı bir şekilde ikaz ettik, ihtar ettik. Ve Avrupa maalesef verdiği sözleri hep kağıtta bırakarak ne maddi anlamda bir destekte bulundu ne de manevi anlamda. E, ancak işte Türkiye'nin o Baskıcı politikaları neticesinde işte Türkiye'ye metiyeler düzdüler. Türkiye bu işi gerçekten iyi yapıyor, insanlık adına da e, örnek bir ülke diye. Bu laftan öteye geçmedi. O nedenle şu an Türkiye hala aynı çizgide, hala bu insanları bir şekilde barındırıyor, idame ediyor hayatlarını. Ama bu tabii ilelebet e, bu şekilde sürmez. Yani neticede bunların tekrar kendi topraklarına dönmesi lazım. İşte o dönüşü sağlamak için Türkiye askeri anlamda da bir takım yükleri üstüne aldı ve başarıyla bugüne kadar getirdi. Ama bu sadece Türkiye'nin yapacağı bir iş değil. Avrupa'nın, Birleşmiş Milletler'in, NATO'nun bir şekilde o topraklardaki kanı durdurup sorunu çözüp bu insanların güven içinde toprağına dönmesini sağlaması gerekir. Ee, ha bu olur mu? Benim ümidim yok. Çünkü geçmiş tecrübelere bakarsanız bunların hepsi kendi menfaatleri için, hatta Amerika'ya taşeron hizmet olarak, taşeron şirketler olarak hizmet eden yapılar. Ben aynı sürecin işleyeceğini, yine neticede bu sorunu Türkiye'nin çözeceğini düşünüyorum. Zaten süreç oraya doğru da ilerliyor.
Türkler biliyorsunuz her zaman haksızın yanındadır, misafirperverdir. Bu her zaman bilinen bir şeydir. Peki siz bu bağlamda Türk beklenendir sözünü nasıl yorumluyorsunuz?
Bu dünyanın her döneminde geçerli. Ee, bu dünyaya mal olmuş bir söz. Çünkü e, Türkiye, hani meseleye çok geniş bir açıdan bakarsanız dünya tarihinde hep iyiler sahnesinde başı çekmiş, yerini almış bir devlet. Ha, bu mantıkla baktığınızda dünyada o zaman şöyle bir sahne e, var. İyiler ve kötülerin savaşı. Bu cepheden baktığınızda kötü cephe belli. Vahşi Batı dediğimiz Batı, emperyalist dediğimiz devletler, Amerika gibi gözü dönmüş işgalci, sömürgeci devletler. Bunlar kötüler safında yer alan devletler. İyiler kanadında kim var? İyiler kanadında da maalesef tek başına Türkiye ve onu e, arkasına sığınarak kendine bir yaşam alanı açmaya çalışan mazlum devletler var. Bu hep tarih boyu böyle olmuş ve tarih boyu da bu hep böyle işlemiş. Yani gerek Osmanlı'nın gerek diğer Türk devletlerinin tarihine baktığınız takdirde hep bir sömürgeci Batı, gözü dönmüş bir mekanizma ve ona karşı da insanlığı korumaya çalışan bir diğer tepki yapı. O tepki yapı Türk. Dolayısıyla bu dünyanın her döneminde artık bu klişeleşmiş döngü devletlerin, milletlerin diline düşmüş durumda. Yani Türk varsa huzur var, Türk varsa barış var, Türk varsa bolluk var, Türk yoksa da kavga var, kaos var, karışıklık var. Ve işte bu süreçlerden tecrübeyle böyle bir söz ihdas edilmiş. Türk beklenendir diye. Doğru bir laf. Benim de yürekten katıldığım, desteklediğim bir laf. Gerçekten çünkü Türkiye sadece Bizim coğrafyada değil, dünyanın her yerinde mazlumların ümidi haline gelmiş durumda. Yani bugün Myanmar'a gittiğinizde oradakiler Erdoğan, oradakiler Türkiye diyorsa bu işin bir şüphesiz altyapısı var, bir maksadı ve nedeni var. O neden işte bahsettiğim konu. Dolayısıyla yani bu soruyu da bu cevapla bitireyim. Atatürk'ün, ben yaverinden dinlemiştim. Atatürk'ün subaylara seslendiği bir konuşmasında aynen ifadesi şu: Türk ordusu sadece Türkiye'de yaşayan Türklerin değil, dünyanın neresinde bir Türk varsa onun da ordusudur diye çok geniş kapsamlı bir görev çizmiş. Aslında ona bir üst perdesine giderseniz dünyanın neresinde bir mazlum varsa Türk ordusu, Türk askeri onun da askeridir diye genişletebilirsiniz.
Peki Türkiye'nin yardım amaçlı Suriye'de, Libya'da, Karabağ'da olması, Irak'ta olması ve müdahale etmesi Türkiye ve dünya açısından ne anlam ifade ediyor? Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Zaten e, bulunması gerektiği için Türkiye orada varlık gösteriyor. Az önce Myanmar'ı da ben o coğrafyayı genişletmek için örnek verdim. Irak, Suriye zaten buralar bizim ilgi alanı. Şu an etki alanına dönüşmüş durumda. Ama şu an ilgi alanı olan Myanmar, Türkiye güçlendikçe etki alanına dönüşecektir. Sadece Myanmar değil tabii. Çin'deki Uygur Türklerinden tutun, işte Avrupa'nın diğer uç kesimlerindeki Türklere kadar, hatta mazlumlara kadar bizde ırk, dil, din ayrımı yoktur. İnsan insandır ve insan e, özgürce kendi varlığını sürdürmek zorundadır. Dolayısıyla bu açıdan baktığınızda e, Türkiye'deki yani bu mevcut yapı güçlendikçe coğrafyasını genişletmek zorundadır. İnsanlık size bunu iter, zorlar sizi o e, misyona doğru ve o misyonda ne kadar genişliyorsa e, dünyadaki o diğer bütün o e, bekleyen Türk coğrafyalarında ümidi haline gelir. Şu an siz Irak'ta, Suriye'de ciddi bir başarıyı elde ediyorsunuz. Bu başarı Çin'deki Uygur Türklerini, Kafkaslar'daki diğer Türkleri, işte e, dünyanın diğer yerinde olan Türkleri ümitlendiriyor ve bir gün muhakkak gelecekler ve bizi kurtaracaklar ümidiyle yaşamasını sağlıyor. Ben bu ümitle yaşayan çok insan gördüm yurt dışında, özellikle Suriye ve Irak'ta ve yıllardır bu beklenti içindelerdi. Abi Türkiye, model Türkiye, büyük Türkiye, o büyüdükçe biz de büyüyeceğiz ve bir gün muhakkak bizi bu zulümden kurtaracak. Beklenti ve kanı o.
Ee, Türk diyoruz, Türk'ün gücünden bahsediyoruz. Türkiye'nin herhangi bir e, haksızlıkta, herhangi bir yerde müdahale edebildiğinden bahsediyoruz. Biliyorsunuz Kazakistan'da üç gündür e, bir çatışma var. Bu sokak çatışmalarının arkasında ne var? Türk birliği mi hedef? Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Şimdi bu Kazakistan başlı başına program konusu. Kazakistan'daki yaşanan hadise öyle basit işte zamma protesto veya onun sonucunda oluşan bir tepki olarak asla görmeyin. Kazakistan'daki sokak hareketi bizim gezi olaylarına benziyor. Kazakistan'daki sokak olayları dünyanın diğer yerlerinde yapılan provokasyona yönelik eylemlere benziyor. Şimdi Kazakistan dünyanın dokuzuncu büyük ülkesi yüz ölçüm açısından. iki milyon yedi yüz elliden fazla kilometre kareye sahip. Hatta Avrupa'nın batısı olduğu gibi Kazakistan. Bir o kadar da yeraltı kaynağı var.
E, bu nedenle Rusya'nın hiç merceğinden çıkmamış bir ülke Kazakistan. Ve Kazakistan Türk Devletleri Teşkilatı'nda çok ciddi pozisyon almış, çok sert ve net söylemlerde bulunmuş ve bu konuyu da inanılmaz destekleyen bir ülke. İşte bu kapsamda teşkilat hemen e, üyelik başvurusu, ondan sonra teşkilatı destekleyen açıklamaları, Tokayev'in gene e, ülkesinde almış olduğu bir takım tedbirler, Rusya'nın yasaklanması, e, afişlerde, sokak ilanlarında ve diğer bir takım medyatik e, yerlerde ve Latin alfabesine geçişi, Kiril'i yasaklayıp Latin alfabesine geçişi, aynı zamanda Türkiye ile yapmış olduğu askeri anlaşmalar, bu Türk dünyasındaki e, bu e, oluşumu destekleyen açıklamaları Rusya'yı rahatsız eden, hatta Rusya ile birlikte Amerika'yı, Avrupa'yı da birçok emperyalist devleti de inanılmaz tedirgin eden gelişmeler. Şu an Avrupa'da e, halen geçerli, yüzyıllardır kullanılan bir dua var. Tanrım bizi şeytanından, afetinden, Türklerden koru. E şimdi bu iliklere işlemiş korkunun sahaya yansıdığı günleri yaşıyorsunuz. Adam diyor ki bunlar diyor Türk devletleri bir araya gelmeye başladılar. Nereye kadar büyür ve ben buradan nasıl yara alırım? Niye? Çünkü o iyi taraf ayağa kalkıyor. Yani tahterevalli'de denge değişiyor ve elbette o şer cepheye bir hesap soracak veya yaptığı işleri terse döndürecek. İşte bunu e, korkuyu hisseden e, batıdaki devletler aralarındaki ırk, dil, din farkını bir kenara bırakarak siyaseten birleşmeye başladılar. Libya'daki Türkiye, Rusya, düzeltiyorum, e, Rusya, Fransa işbirliğinin başkanıyla izah edebilirsiniz. Birisi NATO ülkesi, başat devletlerden, diğeri e, ona karşı kurulmuş bir komünist rejim. Sözde iki tane ezeli rakip bir anda Libya'da el ele verdiler. Ha, bu neyi gösteriyor? Konu Türk ve Türkiye olduğunda senin o ayrı gibi gördüğün yapılar bir anda birleşiverirler. Dolayısıyla e, bu korku şu an e, had safhada ve özellikle Rusya hemen yakın coğrafyasında olduğu için bu konudan çok rahatsız. İşte Rusya burada bana göre e, bir şekilde Kazakistan'a dengeleri değiştirmek ve bu süreci de terse döndürmek adına e, sinsi faaliyetlere başladı ve Kazakistan'ın sokaklarını hareketlendirerek hükümetin devrilmesini, hatta benim yeni aldığım haber, e, Nazarbayev'in e, heykellerinin yıkıldığı şeklinde aldığım duyum var gibi süreci terse döndürecek bir takım gelişmelere arka plandan ev sahipliği yaptı. Yani Kazakistan'daki olayı basit bir tepki değil, Rusya'nın kışkırtmasıyla meydana gelen sokak olayları olarak görmek lazım.
Türkiye'nin aynı zamanda Rusya ile S dört yüz olsun bir, bir takım anlaşmaları var. Ee, Kazakistan'a bu durumda Türkiye müdahale edecek mi, eder mi? Ya da Rusya ile bağlantısı ne olur, Rusya'ya karşı müdahalesi ne olur? Bu konuyu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi Türkiye e, Yani Atatürk döneminden sonra en başarılı dış, dış ilişkilerde bir dönemi yaşıyor. Çavuşoğlu, Sayın Çavuşoğlu gerçekten süreci mükemmel götürüyor.
Fransa önce kendi karanlık tarihine baksın. Türkiye'ye ders vermeye kalkmasın. Evet, sizler böyle tepeden bakmaya devam edin ama biz de size bu şekilde haddinizi bildirmeye devam edeceğiz. Artık eski bir Türkiye yok. Hak ettiğiniz cevabı da her zaman vereceksiniz. Siz kendinizi üstün görmeye devam edin ama bu muameleyi kabul etmeyen, doğruları söyleyen bir Türkiye var.
Her alanda, her yerde hep önde ama hep de her devlete belli mesafede ve eşit e, bir takım tavır ve tutum içinde. Yani bizde hissiyat yok. Rusya ile Ukrayna konusunda çatışabiliriz. Rusya ile İdlib'de bir takım gerilimleri yaşayabiliriz ama gerektiğinde de iki devlet karşılıklı işbirliğini geliştirecek bir takım adımları da atabiliyor. İşte bunu sağlayan Türkiye. Dolayısıyla Kazakistan'ı Rusya'ya, Rusya'yı Kazakistan'a bağlamak veya işte Suriye ile Rus ilişkilerini dengelemek veya ona göre bir pozisyon almak şu an için bizim arzu etmediğimiz, uygulamadığımız bir politika. Ha, ne yapıyoruz biz? Olayları farklı yerinde lokal değerlendirerek ona göre bir siyasi pozisyon belirliyoruz. Bu sadece birebir devlet ilişkisine değil, diğer devletlerin birbirleriyle olan ilişkilerini arabuluculuk olsun veya direkt aktif içinde olduğumuz süreç olsun, aynı şekilde götürüyoruz. Rusya e, Karadeniz konusunda Türkiye'ye güvendi. Amerika Boğazları Sözleşmeyi ihlal et, aç demeye kalktı. Hayır dedik. Burada kural işleyecek. Rusya e, o nedenle bize bu konuda tek bir laf edemedi. Amerika'ya da ama yeri geldiğinde işte Karadeniz'de tatbikatsa gel yapacağım, ben NATO üyesiyim, ülkeyim, e, seninle de birlikte hareket ederim de dedik. Yani doğrudan ne Rusya'ya ne Amerika'ya hiç kimseye tavır almadık. Neyse işin hukuk yönünden olması gerekeni onu uyguladık. Ve e, Kazakistan konusunda da öyle. Süreci görüyoruz, ne olduğunu biliyoruz ama kontrollü bir şekilde ilişkileri sürdürmeye de devam ediyoruz.
Türkiye her zaman hakkını savundu diyoruz. Bu her zaman da böyle olacak. Peki sizce Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki kilit tavrı neydi?
Libya ile yapmış olduğu mutabakat, yani Doğu Akdeniz'de kapıları kapatan şer güçlere ve denklemi tamamen terse çeviren bu bahsettiğim e, anlaşmaydı. Zira e, bana göre tam zamanda ve yerinde yapılan bir hamleydi. Fırat Kalkanı'ndaki olduğu gibi. E, burada bir oldu bittiyle e, hani hep söyleriz Suriye ve Libya, düzeltiyorum, Irak coğrafyasında cetvelle çizilen haritalar diye. Aynı haritaların işte suda çizilmiş hali. Değişen bir şey yok. Cetvelle çizmiş, kendine göre bölgeler belirlemiş. Siz işte böyle bir süreçte karşının bu yaptığı hamleleri seyrederseniz iş resmileşmeye başlar.
Ve hani Anadolu tabiriyle yol olur, kabullenmek durumunda kalırsınız. İşte Türkiye o sürece düşmemek için hemen Libya ile apar topar bir anlaşma imzaladı. Çok yerinde bir hareketti, hamleydi. O anlaşmanın şu an sahaya hem de Birleşmiş Milletler'in de kabul ettiği bir süreçle resmi olarak yansıması Akdeniz'deki bütün oyunları bozdu. Şimdi Türkiye bu oyunu bozmakla kalmadı. Devamını getirmek üzere hamleler peşinde. Kıyıdaş ülkeler oturalım masaya her türlü sorunu çözeriz diyor. Diplomasiyi önde tutan bir ülke olarak. Ha bu karşı taraftan talep görür görmez onu göreceğiz. E, akıllı devletin yapması gereken, evet Türkiye ile ben anlaşırım her konuda. Gerçekten tarafsız, eşit ve adil bir tutumu var diyerek e, bu süreçte Türkiye'nin yanında yer almayı dener. Şu anda Körfez'deki değişen politikaların altında bunu aramak lazım. Birleşik Arap Emirlikleri ve diğerleri dahil. Dolayısıyla Doğu Akdeniz'deki sizin hamleniz e, gelecekte bütün dengeleri değiştirecek ve gerçekten de bölgeye, özellikle de e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve Türkiye'ye çok şey kazandıracak hamleler. E, bu konuda kararlıyız. Karşı hala sizi zayıf anınızı yoklamaya ve bir takım e, ayak oyunlarıyla sahada kendine alan açmaya çalışıyor. Ama biz bunları görüyoruz ve buna göre de tedbirlerimizi alıyoruz.
Z kuşağını siz nasıl tanımlıyorsunuz? Z kuşağına herhangi bir öneride bulunur musunuz? Nasıl bir tavsiye verirsiniz? Gelecekle ilgili yapmaları gereken ne olabilir sizce?
Bu zor soru. Yani şimdi ki Z kuşağına hitaben, ki Z kuşağı nedir? Yani genç kuşak ve isimler farklı anılsa da niyet, maksat, yol aynı. Ha, e, meseleye bakış açısı değişir. Onda e, bir itirazım yok. O da şundan kaynaklanır. E, hani bizim zamanımızdaki değerlerle sizin zamanınızdaki değerler farklı. Meseleye bakış açısını değiştiren de zaten bu. E, ama ben hani ne şu anki Z kuşağını ne de ilk önceki kuşakların yaptığı değil, ortada bir ılıman yol bulması gerektiği kanaatindeyim. Zira e, hani şu anki yeni nesilde benim gördüğüm handikap o. Meselelere böyle çok e, geniş açıyla ve çok doğal bakıyorlar. Aslında dünyada hiçbir şey doğal dönmüyor. Her olayın bir nedeni, nesnesi var, bir gerekçesi var ve her şey bir takım arka planda bir mekanizmalar tarafından hazırlanıyor, işletiliyor, oynanıyor. İşte e, Z kuşağı diye adlandırdığın kuşak olaya sahne arkasını görmeden, kulisi görmeden direkt sahnedekiyle bakarsa yanılır ve büyük bedel öder gelecekte. Ama siz o sahneyle birlikte arkada kuliste dönenleri de, arkada neler oluyor, neler bitiyor bunu da anlar, yaşarsanız yanınıza yaklaşacak hiç kimse yok. Ben o konuda e, bizim gençliği çok şanslı ve bu konuda gerçekten iyi buluyorum. Çünkü çok zeki bir kitle var. Bizim genlere işlemiş Türk gençliğinin zekası e, yeni nesilde had safhada.
E, işte bu zekayla bu bahsettiğim tecrübeyi örtüştürürse ülke çok iyi yerlere gider. E, diğerlerine göre avantajınız o. E, Avrupa'da halen öyledir. Yani bu genetiktir. Herkes tek kalem işin adamıdır. İkinciyi verdi mi kitlenir. Ama bizde e, herkes tamir de yapar, onarım da yapar. Ondan sonra yeniden inşa da eder. Her işten anlar. Her şeye eli yatkındır. Zeka yatkındır. Dolayısıyla e, ben Z kuşağını seviyorum e, ve ümitliyim. Ama biraz daha meselelere böyle araştıran gözle, e, arka planını anlamaya çalışan akılla yaklaşırlarsa iş çok daha kolaylaşacak. Hem sizin hem bizim için hem ülke için. Dolayısıyla Cumhurbaşkanımızın hani ifadesi oydu. E, bana Teknofest kuşağı lazım dedi. O Teknofest kuşağının arkasında da işte bunlar yatıyor. Ki ben o Teknofest'e muhakkak gitmenizi, katılmanızı isterim. Hani hiç katılımcı olmasanız dahi dolaşmanızı isterim. Orada gerçekten bu dediğim analitik gözle bakan çok genç göreceksiniz ve onların da ortalığa çok önemli buluşlarla çıktığını anlayacaksınız. Bu niye bütün Türkiye olmasın böyle? Neden belli bir kuşak veya belli bir kesim olsun? Bunun en doğrusu bunu tabana yaymak, bütün kuşağı yaymak ve ondan sonra da hani bizler artık belli bir yaşa gelmiş kişiler geriye dönüp bunun keyfini sürmek, sizleri seyretmek. Amaç o. Oraya doğru da inşallah gidiyoruz.
Coşkun Bey, bugünkü sohbet için çok teşekkür ediyorum. Bize vakit ayırdığınız için ayrıca teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Arkadaşlar, bugün sonuna geldik röportajın. Ztalk'ta kalın, bizimle kalın. Hoşça kalın.